Az evvel hastanın yanından çıktık. Kendi yaşımda akciğer kanseri 4. evre bir hastayı muayene ettim. Şimdi yapılan diyet ve egzersiz paylaşımlarında, özellikle de diyet paylaşımlarından sonra yapılan yorumlarda efendim kavrulmuş fındıkla kavrulmamış fındık arasındaki farklar ve kavrulmamış kabak çekirdeği ile kavrulmuş kabak çekirdeği arasındaki farklar konuşuluyor. Ama sen tıp doktorusun, nasıl oluyor da kavrulmamış kabak çekirdeği yemiyorsun? Benim yaşımda akciğer kanseri insan 20 sene sigara içiyor. Ülkemizde kanserin birinci sebebi sigara. KOAH'ın birinci sebebi sigara. Sigaradan sonra alkol tabii. Sigara, alkol bitmeden ülkede kanserin azalacağı yok. Ve birinci sebep bu. Kavrulmamış kabak çekirdeği ile kavrulmuş kabak çekirdeği arasındaki mikrogramlık besin farkları bizim en son derdimiz. 100. sırada bile değil. İlk iki sıra sigara, alkol. Abur cubur, bisküvi, meyve suyu. Öncelik sırasıyla düşüneceğiz. Çok üzüldüm abiye. Bunu çekmeden yapamadım. 4. evre, bir daha ziyarete veya kontrole gelir miyim emin değilim.